Sayın Şimşek.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, C H P'li Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan işçilerin önüne bir iş sözleşmesi koyarak bunu kendi rızamla imzaladım diyerek yanına da iki tane şahide imza attırarak yeni bir sözleşme dayatıyor. Dayatılan sözleşmedeki bazı maddelerden sizlere bahsetmek istiyorum. İşveren işçinin görev yerini ve yapacağı işi ünvanını tek taraflı olarak her zaman değiştirebilir. İşveren işçinin ücretinde indirim yaparak işin durumuna göre iş ve iş yerini değişikliğini her zaman yapabilir. İşveren işçinin sosyal medyada Facebook, Twitter, Instagram ve internette, basında veya herhangi bir mecrada şirket itibarına zarar verecek beyan, iddia ve ithamlarda bulunmamayı taahhüt eder. Şimdi ben buradan sesleniyorum. Ve asgari ücretle çalışmayı da kabul ve beyan edip ek hiçbir şey istemeyeceğini de beyan eder gibi çok sayıda madde var. Sözleşmeyi isteyenlere buradan ben takdim edebilirim. Şimdi herkes burada işçi haklarından, insan haklarından, pandemide insanların neler çektiğinden bahsediyor. Ama şu pandemi süreci içerisinde üç bine yakın insan